Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk istiklali ve Cumhuriyetimizin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez. İrademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Buradan Çaycuma Atatürk Düşünce Derneği Gençlik Kolları Başkanı Egemen Babaloğlu'na meydan okuyorum.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Gençlik
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. Buradan yönetim kurulu üyemiz Emre Yılgın'ın meydan okumasını kabul ediyor, bir diğer yönetim kurulu üyemiz Kerem Yurtbay'a meydan okuyorum.
En kıymetli emanetimiz olan Türk istiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esas olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. 19 Mayıs'ta saat tam 19.19'da sizi de pencere ve